Hani üzülen halkıyla o da üzülmeli.
Vekil delikanlı olacak.
Vicdanımızı kaybettik, insanlığımızı kaybettik.
Valla ülke ateş altında şu anda, vekil umurumda değil yani.
Hayal mal boş ver de bu pahalılıklar ne olacak pahalılıklar?
Hak yememesini isterim.
Halkın acılarını hissedebilmeli bence.
Yalan söylemeyen, halkına saygılı.
Mesela namazı niyazında olacak, herkesin namazı çekecek.
En ufak bir şeyde kavga dövüş etmeyen, daha saygılı.
Dürüst olmalı, ahlaklı olmalı, namuslu olmalı.
Çalışkan olmalı, dürüst olmalı, çalmamalı.
Bittik. Hepimiz bittik abi.
Neyine hangi vekil? Ana bir tane vekil var mı burada şimdi çıksın bize konuşsun?
Cumhuriyetçi olsun, Atatürkçü olsun.
Teröristlerin arkasında durmayacak.
Vallahi bence ben olmalıyım en başta. Ben olsam daha iyi olur diye düşünüyorum.
Neden? Milletvekili dedim milletin hakkını savunmak zorunda, doğru mu?
Savaş istemeyen, barış isteyen biri. Selahattin Demirtaş gibi.
Demokrat Gündem'den yeniden merhabalar. Ben Aykut Polatlı. Bugün vatandaşlara aklınızdaki vekil nasıl olmalı diye soracağız. Bakalım neler söyleyecekler.
Hayır, bir de halkını sevmeli. Yani ne biz böyle sıcak olmalı. Hani üzülen halkıyla o da üzülmeli. Çok lüks, şatafat. Hani fakir ne kadar biz böyle bakarken onun öyle şatafatlı yaşaması. Yani demek istediğimi anlıyor musunuz? Sevecen, candan bir vekil isterim ben.
Vekil delikanlı olacak, devrimci olacak, eşitli olacak, herkese eşit davranacak. Öyle bir devrimci istiyorum, öyle bir vekil istiyorum yani.
Adam gibi adamlar, eski milletvekilleri özlüyor musunuz? Biliyorsunuz siz bu işi yapıyorsanız. Bakanları görüyordunuz, başbakanları görüyordunuz. Kimse kimseyi belden aşağı vurmuyordu ne kadar sıkıntılar olsa bu memlekette. İnsanlar toplumun yararına yapabilecek şeyler ne varsa onu yapıyordular.
Ne oldu bu hale geldik abi? Ne oldu vekiller niye böyle oldu?
Ne oldu? Vicdanımızı kaybettik, insanlığımızı kaybettik. Ondan sonra hırsızlık, yolsuzluk, çeteler, mafya. İnsanlar bu yüzde güvendiği insanların yüzünde de kaybediyorlar. Mesela milletvekillerine güveniyor, seçiyoruz, meclise gönderiyoruz. Birbirlerini dövüyorlar.
Valla ülke ateş altında şu anda, vekil umurumda değil yani. Yani her taraf yanıyor, buğday tarlalarımız, zeytin ağaçlarımız. Yani çok üzgünüz. Bugün benim doğum günüm. Yani inanın buruk bir tebessüm var sadece. Çok üzgünüz yani.
Peki.
72 ilde nasıl oluyor? İçimizde yüzlerce değil milyonlarca vekil var. Ama cesaret yok maalesef toplumda. İnsanlarda öğrenilmiş çaresizlik var. Korku hakim. Ciddi anlamda bir korku iklimi hakim. Onu görüyorum. Yapacağımız çok şey var aslında. Ama şu anda baktığınız zaman herkesin telefonlar ve uyuşmuş vaziyetteyiz. Halkı yalnız bıraktıklarını düşünüyorum. Halkın da bu anlamda sessiz kaldığını düşünüyorum. Ve bu şekilde giderse de çok iyi günlerin de bizi beklemediğini düşünüyorum.
Hayal mal boş ver de bu pahalılıklar ne olacak pahalılıklar? Pahalılık.
Benim gibi yalansız, dolansız, dobra bir olmasını ister. Hak yememesini ister. Onun maaşı yüksek, benim maaşım 10 bin lira. Ne yapacağız?
Halkın acılarını hissedebilmeli bence.
Böyle bir vekil yok mu?
Yani şu anda gördüğünüz üzere yok. Yandı yani İzmir. <laughs> Hala da yanıyor. Yanmaya da devam edecek. Yeterince dile getirilmedi. Yeterli bir şekilde bizim acılarımızı görmüyorlar. Bizi yani yönettiklerini hissetmiyorum. Bizim yanımızda olduklarını hissetmiyorum. Ya İzmir'in yandığını hissettiler mi bilmiyorum.
Dürüst, yalan söylemeyen, halkına saygılı. Bir de Avrupa'da başbakanı bile tanımıyor insanlar. Biz fazla politik oluyoruz. Yani aslında siyaset mahallede yapılmalı, köyde yapılmalı, sokakta yapılmalı, okulda yapılmalı. Oralarda tartışacaksın, şey yapacaksın yerelde. Ondan sonra belirlenecek. Biz sadece kahramanlaştırıyoruz milletvekilleri, başbakanları, bakanları. Onlardan medet umuyoruz. Halbuki çözüm bizde, halkta. Yani kendimiz çözmeliyiz bazı şeyleri.
Ya parti dediğin mesela namazı niyazında olacak. Herkesin namazı çekecek. Mesela seçim yaklaştığı zaman millete yanına gitmeyecek. Ya seçim olmadan da gidecek milletin yanına. Vallahi hiçbirini görmüyorum. Hepsi menfaatçi. Vallahi hiçbirini tanımıyorum. Açık söylüyorum. Çünkü önemli olan yani din, imam, namaz.
Halkı temsil eden, en ufak bir şeyde kavga dövüş etmeyen, daha saygılı, fikirlerini saygı çerçevesinde söyleyebilen, aynı zamanda vatanını milletini de seven, teröristleri desteklemeyen.
Dürüst olmalı, ahlaklı olmalı, namuslu olmalı.
Öyle biri var mı vekil olarak?
Göremiyorum. Olanların önünü kapatıyorlar maalesef. Artık umudumuzu kestik, takip etmiyoruz onları. Bu topraklarda çok uzun zamandır artık temiz siyasetçi göremiyoruz. Namuslu, ahlaklı, halkını düşünen insanları göremiyoruz.
Çalışkan olmalı, dürüst olmalı, çalmamalı.
Peki var mı öyle bir vekil mecliste?
Vallahi bekliyoruz. Yani şu an yok, şu an yok.
Peki neden yok?
Halk seçmiyor. Yani ne kadar hırsız var onu seçiyoruz. Yani seçmiyoruz.
Vallahi nasıl olursa olsun abi. Artık bir şey diyecek sözümüz yok. Her şey göründüğü gibi görüyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. Onun için bir şey söyleyecek halim yok abi. Yani hangisi gelirse gelsin.
Hayalimizi mi
Hayalimiz olsa bile yani bittik. Hepimiz bittik abi. Yani bu hayat geçinmemiz mümkün değil. Bu paralarla. Ben emekli bir adamım. 12,5 milyon lira maaş alıyorum. Yani ben bunu nasıl geçiniyorum? Çalışmasam açım. Bak berber dükkanım var benim. Çalışıyorum. Sabah 6.30'da açıyorum. Akşam 6'da kapatıyorum.
Neyine hangi vekil? Ana bir tane vekil var mı burada şimdi çıksın bize konuşsun? Var mı bir tane?
Vekil var mı adı olarak?
Ne vekiller, bir tane milletvekili geliyor, bir tane belediye. Aa o şak şak ada güle güle, bir daha gelen yok. Sor bakayım geçinebiliyor mu?
<laughs> Abi.
Ben emekliyim.
Tamam ben de emekliyim. Geçinebiliyor musun?
Sen nereden emeklisin?
Ben normal şeyden 12,5 lira alıyorum.
Ben <laughs> Almanya'dan emekliyim.
Tabii ki dürüst olsun.
Demokrat olsun, laik olsun, cumhuriyetçi olsun, Atatürkçü olsun, lider özelliğine sahip olsun, yetenekli olsun, çalışmayı sevsin. Bu.
Halkı temsil edecek.
Tamam.
Türkiye için çalışacak. Teröristlerin arkasında durmayacak. Bu çok önemli. Devleti bölmek isteyenlerin öyle şeylere değer veriyorum. En önemli üç şey benim için.
Vallahi abi bence ben olmalıyım en başta. Ben olsam daha iyi olur diye düşünüyorum.
Neden sizin hangi özelliğiniz vekil olmanıza sebep olacak?
Dürüstlüğüm mesela. Çok dürüst bir insanımdır. Bilmiyorum, ben kimsenin bu ülkeyi doğru düzgün idare edebileceğini düşünmüyorum.
Milletvekili dedim milletin hakkını savunmak zorunda, doğru mu? İlçe, il, köy, kasaba fark etmez. Yani bu milletin iradesiyle geliyor oraya. Oraya geldikten sonra milleti unutuyor. 4 yılda sonra bir millete geliyorlar, millete ayağına geliyorlar. Milleti işte o zaman kapıya geliyorlar, hakiki yanında birkaç tane vaat veriyorlar. Oraya geçtikten sonra maaşı cebine koyduktan sonra millet aç mı kalmış, tok mu kalmış? Bugün asgari ücretin zam şeyini Temmuz'da sözde yapacaktılar. Öyle söylediler. Sonra kimse sesini çıkartmadı. Yani demek istediğim şu. Milletin vekili milletin hakkını savunmak için orada. Millet o iradeyi verdi ona. O koltuğa geçtikten sonra maalesef millet falan yok. Nasıl olsa ben cebime aylık artık 80 bin liram, 100 bin liram cebime koyuyorum. Ya millet ne olursa olsun boş ver diyor. Asgari ücret 17 milyon.
Savaş istemeyen, barış isteyen biri. Selahattin Demirtaş gibi. Başka da yok zaten. Zaten şu içeridekiye çıkarsa Türkiye bir 100 yıl öne geçer yani. Onu da söyleyeyim.
Bugün vatandaşlar nasıl milletvekili istediklerini, milletvekilinin yeterince kendilerini temsil edip etmediklerini ve milletvekillerini tanıyıp tanımadıklarını sorduk. Siz de eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.